Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz arkadaşlar. Size bu villayı, evi, sarayı adına ne dersek diyelim bu evi tanıtmaya çalışacağız. Fiyatını hemen söyleyeyim, işiniz gücünüz var. Evin fiyatı on beş milyon T L, on beş milyon T L. Dönelim metrekaresine, iki yüz on metre net kapalı alanı var arkadaşlar. Net. Brütü de herhalde o balkonlar yirmi metre vesaire olur. Yani iki yüz yirmi beş metre brüt, iki yüz on metre kapalı alanı olan arsası yedi yüz metrekare, en yakın denize beş kilometre, Didim merkeze de on dört kilometre yakınlıkta. Burada neler var? Carrefour'sa var, irili ufaklı marketler, restoranlar, kafeler, publar vesaire var. Ulaşım sorunu artık yok. Buralarda dolmuşlar da çalışıyor arkadaşlar. Yeni sıfır yapıldı. Bu evin e, bir artısı daha var diğer evlere göre. Biliyorsunuz birçok yerde evler yapılıyor. Birinin arsası da elverişli, daha güzel tepe havadar oluyor. İşte bu evin arsası da e, öyle tepe havadar bir yerde inşa edilmiş. Daha önce on milyon beş yüz, on bir milyonluk evler de tanıttım. iki üç tanesi satıldı arkadaşlar. Fiyatlar da e, yani ne derler? Tencerede mi durduğu gibi durmaz, bir yerde durduğu gibi durmaz diyorlar ya. İşte bu fiyatlar da yerinde durmuyor arkadaşlar. Burası da böyle evin ön tarafı, evi arkaya doğru, yol diğer tarafta, havuzu bu tarafa düşünülmüş ve böyle bir gidelim. Sonra oradan da böyle evin tarlasını, bağını, bostanını ön plana çıkaralım. Arkadaşlar şimdi villaların kelime anlamı şehrin dışındaki evler. Yani şehrin dışında işte böyle kırsal alanlarda inşa edilen iki ve üç katlı evlerdir. Öyle sözlükte vesaire öyle deniliyor. Ben de araştırdım. Çünkü bir şey söyleyince araştırıp öyle size arz etmek istiyorum. Havuzumuz burada. Sonra bu e, bitkilerde ağaçların altına aydınlatmalar koymuşlar ve burası bir kamelya alanı için düşünülmüş. Üstünde bir çardak vesaire düşünülür. Bahçe duvarları da taş duvarlar. Bahçe duvarların üstündeki bunun gece görüntüsü de vardı. Bu lambalar da çok süslüyor. Yani üstündeki lambalar çok süslüyor demek istedim. Bu kamelya alanı, bu evin tarlası. Sonra havuzu önünde zemin katta salon, bir oda ve ayrı mutfak var. Üstte de üç odası var. Şimdi evin arka tarafına bir göz atalım. Burası da bir kamelya alanı olarak değerlendirilir. Hani havuzun diğer tarafına düşünülmüş ya, salonun önünde efendime söyleyeyim burada da bir kamelya alanı düşünülür. Peki bu tavus kuşu gibi daha süslenir mi? Buralara bazıları güneş kırıcılar falan yaparlar. Ev daha şişman, daha makyajlı gösteriyor. Bina yapı denetimli deprem yönetmenliğine uygundur. Bunu her defasında söylemenin anlamı yok ama söylemesem iş bilmeyen birileri hani bilmediği için başkası işte deprem şu bu diyecek. Bu defa o daha süslenmiş olacak. Ben de süslü olduğu halde yine süslemek istiyorum. Deprem yönetmenliği, yapı denetim, Türkiye'de iki bin e, yani doksan dokuz depreminden sonra bütün yapılar zorunludur arkadaşlar. Bütün yapılarda deprem yönetmenliği zorunludur. Bir inşaat yaptığın zaman inşaat izni, ruhsatını almak için önce deprem yönetmenliği, mühendisler, mimarlar odası her neyse buradan bir göster. Onlar hep onay verir. Kaç tane mühendisten geçer? Onu da beyan edeyim. Bir ev aldığınız zaman arkadaşlar, ha ben böyle bir şeyler konuşuyorum. Bir ev aldığınız zaman evin biyografisi yetkili belediyenin fen işlerinde araştırabilirsiniz. Bana sormayın. Ben bu evi satıyorsam alın tapuyu, gidin belediyede yetkili makamlarda fen işlerinde bu binanın hüviyetini, her şeyini size makamlarımız, belediyelerimiz size söyler arkadaşlar. Yani fen işleri, yani yetkili birileri ile benim gibi böyle böyle oldu diyen tipler değil. Yetkili kurumlardan öğrenebilirsiniz. Bu da evin arkası arkadaşlar. Dört tarafındaki bahçeleri göstermeye çalıştık. Klima üniteleri binanın dış cephesinde toparlanıyor. Binanın dışında kirlilik olmasın diye. Bunlar da dekoratif sıvalar arkadaşlar. Böyle tırtırlı işte enerji kimlik belgesi var. Enerji kimlik belgesi nedir? Ses ısı yalıtımı. Ses ısı yalıtımı. Deprem zaten matematikteki pi sayısı gibi sabittir. Ve merhaba evimiz. Öyle bir esinti de var ki maşallah öyle bir ayaz var sanki. Evet, şimdi eve merhaba dedik. İyi günler ev, hoş geldik. Evet, evin ev Allah kimseyi evsiz, yurtsuz, barksız bırakmasın. Evden geldik arkadaşlar. Bakın bu borular neyin nesi? Bu kalorifer petekleri için düşünülmüş. <clears throat> Buradan da yukarıya çıkılıyor. Bu buraya da çamaşır makinesi için giderler var. Burayı böyle çözdük. Şimdi yol aldık, geldik salonumuza. Salon ayrı mutfaklıdır. Isıtma şekli dedik, kalorifer sisteminin peteklerin altyapısı var. Klima ünitelerinin hepsinin altyapısı var. Buradan da işte havuza nazırız, havuza bakıyoruz. Yerdeki taşlar yüz yirmiye altmış ebatlarında granitler kullanılmış. Televizyon ünitesi de burası için düşünülmüş. Bu kirli yer, bu kirli yer, evet bu kirli yer klima için, klimanın borusu için o takılınca o arkada kalır. Burası da televizyon yeri. Bu cin gözler de böyle olmuş. İşte salonumuz bu. Panjurları var. Yani normal yapılmış. Dün ben bir ev tanıtmıştım. Bir beyefendi yazmış, demiş evin eksilerini anlat demiş. Evin artılarını anlatma. Hiç kimse hiçbir evin eksisini anlatmaz. Yani ben yine anlatmaya çalışıyorum ama evin ek, yani biz bir ev tanıtınca evin kötü yönleri budur bir şey denmez yani, ama çok da normal standartlarda yapılmış. O yüzden bir adam Bir şey satarsa evi elbette iyi olduğunu söyler. Kötü hiç kimse demez. Neyse, bu da mutfağımız arkadaşlar. Burası buzdolabı. Mesela bu biraz daha geniş olabilirdi. Ev güzel, arsası çok güzel. Burası mikrodalga. Burası ocak üstüne dablumbaz. Çimson tezgahları gördünüz. Burası bulaşık, burası evye. Böyle devam ediyor gidiyor. Böyle devam ediyor gidiyor. Ondan sonra bir ilan da veriyorum aynı zamanda. Salonu, mutfağı gösterdik. Şimdi burada bir bir banyo, ayak yolu karışık bir şey var arkadaşlar. Burada buradaki oda da ebeveyn banyolu. Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Heh. Şimdi bu odayı da bir göster. Ben bu merdiveni buradan çıkarayım. Bu merdiveni buradan çıkarayım. Birinci oda, zemin kattaki oda ebeveyn banyolu odadır. Bu odanın içinde banyosu da var. Bu da zaten bahçeye çıkıyor. Arkadan garaj tarafında göstermiştik. Burası birinci odamız arkadaşlar. Yol aldık, geldik. Burası da birinci odanın içindeki banyosu. on beş milyon T L, muhtemelen biraz pazarlığı var. Birinci oda, birinci banyo, salon ve mutfağı gösterdik. Zemin kat bitti arkadaşlar. Binanın dışında gösterdik. Evet. Binanın dışında gösterdik. Şimdi ne yaptık? Zemin üstü birinci kata çıkacağız. <clears throat> Ya Allah bismillah. Evet. Birinci katta A H S T, A H S T çıktık. İlanımı da bu arada vermiş oldum. Çünkü Wi-Fi biraz ağır çekiyor, bir ilan veriyordum. O da kilitlenmişti, donmuştu. Evet, zemin üstü birinci kata çıktık. Burası da birinci katımız arkadaşlar. Heh, bitti değil mi? Bitti. İşte bir oda burada var. Biri orada, biri de burada, üç oda. Bir tane de aşağıda vardı. Etti dört oda. Aha, burası da etti ikinci oda. Bunun da içinde banyosu var arkadaşlar. Bunun da içinde banyosu var. İkinci odayı gösteriyoruz. İçindeki banyoyu da gösterdik. Sonra yol aldık, geldik. Evet. Odanın banyosunu gösterelim. Bu ikinci oda, salon, ayrı mutfak, ikinci oda. iki yüz on metre kapalı alanı var. En yakın denize bu biraz daha yakın. Hep altı kilometre ama bu beş kilometre var. Şuradan balkonu böyle teğet vur. Böyle teğet vur. Bu yatak odasına bir de salon gibi, salon gibi bir T V ünitesi yapmışlar arkadaşlar. Arsası iyi, arsası çok iyi. Bu evin, bu villanın arsası çok iyi. Ha, burası da üçüncü oda arkadaşlar. Bunda mini bir balkonu var. Biz her ne kadar çok çok ev iyi dersek de siz yerinde bakmadan karar vermeyin. Yerinde bakmadan karar vermeyin. Bu da etti bizim üçüncü oda. Şimdi dördüncü odayı gösterelim. Burayı göstermiş miydik? Ha, burada da bir banyo var, genel banyo. Genelinde üçüncü banyo yapmış oldu. Evet, bu da üçüncü banyo. Üçüncü banyomuzda bu dördüncü odayı göstereceğiz. Sonra <clears throat> bir şeyler bir şeyler söylemeye çalışacağım. Bu da etti bizim dördüncü odamız.
Dördüncü oda da bu. Heh, tamam. Renk körlüğü var bizde. Bir de cama mama çarparız. Ve dördüncü odayı da gösterdik. Dördüncü odayı da gösterdik. Heh. Bu da bizim dördüncü odamız. Değerli Erol abinin evi de bu. Biz satmıştık ona bu yandaki evi. Bu da bizim dördüncü odamız. Erol abi sana da ablama da selam. Burası da etti dördüncü odamız. Aha, bu da etti dördüncü oda. Şimdi fiyat dedik on beş milyon, biraz pazarlığı var. Sevgili arkadaşlar, şimdi <clears throat> bu ilanlara da güvenmeyin. Yani bu ben veriyorum, hesabım çalınır, başkası başka şey yapar. Garip garip haller döner. Yani geçen gün biri bir, bir arsa koymuş, arsa elli milyondur. Yani öyle bir yer yok. elli milyonluk arsa. Adamın biri gitmiş, otomotivde de oluyor. Demiş bir milyon e, dokuz yüz elli bin T L, bin dokuz yüz elli lira işte, bin mi ne. Ondan sonra bir hanımefendinin ismine de bir hesap açmış. Muhtemelen bayandır. Bayanlar da işte artık öyle işlere bulaşıyor. Yani ne yapacak o? Birine diyecek ki işte tam ben burayı satıyorum, acil ihtiyacım var, kaçırma, kaparo gönder. Kaparo gönderdikten sonra ortadan kaybolacak. Böyle şeylere dikkat edin. O yüzden evleri görmeden almayın. Bu villa olur. Adına ben villa diyorum, saray diyorum. E, sana göre saraysa saraydır. Değilse görmeden alma. Şimdi bir de e, insan bir evi tanıtınca evin eksilerini nasıl söyleyeceksin? Şimdi bu ev sizin evinizdir. Siz bana diyorsunuz ki gel bu evi tanıt. Tamam, tanıtıyorum. Sonra ben sizin evinizi kötüleyeceğim. E siz diyeceksiniz ki kardeşim sen deli misin ya? Niye benim evimi satıyorsun? Niye kötülüyorsun? O yüzden öyle yazıp klavyede bilmiyorum yani herkes de bir şey yazar. Ben de çok kafaya takıyorum. İşte öyle bir şey de olmaz. Ev güzel diyeceksin. Al gel gör. E güzeldir. Gerçi ev güzeldir. Dört dörtlük hiçbir şey de yok yani. Her şeyin bir eksi tarafı var. Bahçe duvarlarını bir tara. Aha. Bu da böyle mühterem arkadaşlar. Mühterem. Müht Mesela ben e, mühterem diyorum değil mi? Mühterem. Herkes mühterem mi? Değil yani. Ama mühterem diyoruz. Ve sevgili arkadaşlar <laughs> yani mühteremler çok da ama iş olsun diye herkese mühterem diyoruz. Burayı da özetledik. Saygılarımla iyi günler.